Alo. Ne demek vurmuş lan? Yok mu kimse yanında? İyi mi? Oğlum o kadar çalışan nereye kayboldunuz lan? La havle ve la kuvvete. Ya ne izni Hasan, ne izni? Tamam. Yanından ayrılma. Ne gerekiyorsa yap, sonra bana haber ver.
Şakir?
Bekçi Ramis'i vurmuşlar.
Niye?
O kadar adam sınırın dibinde, hepsi izinde.
Ne izni Şakir?
Bilmiyorum Afet. Birisi herkese izin vermiş.
Kim?
Günaydın.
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 Ya bir değil iki değil. Koca konvoy. Bizim araziyi sınırdan aşmış, ta Suriye'ye geçmiş.
Adamlar evvel geldi. Sizin dedi arazinizden dedi aracımızı geçireceğiz dedi.
Ya karşıya mal kaçıracak.
Kaç kere söyledim. Bir daha söylüyorum, bizim kanunsuzlarla işimiz yok.
Yok. Dizeceksin anam babam. Hepsini sıraya dizeceksin. Bekçinin izinde işine.
Ne izni ya?
İşte bir babanın telefondan mesaj çekmiş. Yarın demiş sünnet var. Hepinize izin veriyorum demiş.
Abi izin verdin mi?
Vermedim. İzin falan vermedim.
Verme abi.
Onu değil, şunu ye. Ye bunu ye.
Şakir dede. Şakir dede.
Şakir.
Ben bunları parlatmıştım.
Azap. Hadi sen bahçede biraz can suyuyla oyna. Hadi aslanım.
Ya.
Şakir. Dünden beri içimde böyle kötü bir his. Dikkat et kendine, gözünü seveyim.
Hangi bir afet? Bu yaşta hırlının hırsızın peşinde koşuyor. Oğlun olacak beyefendi sünnetin hatırına zor geliyor.
Etme Şakir. Çocuk keyfine gitmedi ya buradan.
Ya niye gitti peki?
Niye gitti? Sen söyle. Niye kaybettik biz iki oğlumuzu da?
Yasin komutanım, yola çıktık. Birkaç saate alıp geleceğiz.
İşbirliği yaptığını düşündüğün içeriden, içinizden.
İçimizden.
Evet.
Komiser bey oğlum. Benim adım Şakir Alacan. Muhittin yeğenimin eşi. Salih avukatım. Oğlum sayılır. Biz burada çoluğuyla çocuğuyla, çalışanıyla kocaman bir aileyiz. 40 yıldır sorunsuz yaşamışız. Bizim aileden hain çıkmaz. Bizde böyle şey olmaz.
Bunlar tehlikeli adamlar Şakir Ağa. İşin şakası yok.
Bugün mühim gün. Bugünü atlatalım. Söz veriyorum. Tedbirimi kendim alacağım.
Peki, peki Şakir Ağa. Ha sizin düğünün lafı da aldı yürüdü ha. Bugün akşam kahvenizi içmeye geleceğim.
Buyur tabii, bekleriz.
Yusuf'tan haber var mı?
İnmiş ağam, Afet Hanımlar almışlar.
Salih, sen eve git. Hazırlıkları boş bırakma.
Ben de eve gideyim. Kıymet Hanım'a haber vereyim.
Sen benimle kal Muhittin. Gidip bakalım Ramiz ne durumda.
Şakir ağam, yalnız dolaşmasan.
E sen kal dedi ya Salih.
Ya öyle de komiser, adamlar tehlikeli dedi.
Salih, gidip geleceğim hemen. Hadi bakalım damat bey, gidelim.
Ve yoğun bakım ihtiyacı kalmazsa birkaç güne servise alırız.
Çok şükür.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ ol.
Muhittin, git Ramiz'in kızını bul.
Buyur enişte.
Git ne ihtiyaçları varsa gör. Elimiz üzerlerinde olsun.
Baş üstüne enişte.
Ben çarşıda Yusuf'la buluşacağım.
Buluşun tabii eniştem. Baba oğul hasret kaldınız birbirinize ne zamandır.
Sonra direkt eve gelirim.
Tamam enişte.
Muhittin, komiserin söylediği içinizden dedi. Biri yardım etmezse bu işler olmaz dedi. Senin bir malumatın var mı?
Yok eniştem, ne malumatı? En güzelini sen söyledin. Bizde olmaz öyle şey.
Ha.